İyi geceler sayın izleyiciler. Programımıza devam ediyoruz. Serdar Hocam'la, Onur Hocam'la ve Akın Hocam'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun hocam.
Evet doktor hocam. Ee, evrimcilerin Habertürk programında çok sıklıkla çıktılar bir ara ve e, hamdolsun bize de halkımızı bir aydınlatma fırsatı doğmuş oldu bu anlamda. Yani bu program için söylüyorum. Dolayısıyla belki hiç duymamış kimseler evrim teorisinin saçmalıklarını. Allah'ın izniyle biz de orada duyurmuş olma imkanımız oldu. Ee, mesela programda geçen e, akciğerin oluşumuyla alakalı oradaki bir Şafak mıydı birisi vardı. E, çok uçsuz bucaksız bir e, hipotez ortaya atıyor. Onunla ilgili ben kısa bir sunum yaptım bu akciğer e, ile alakalı. Evet. Onu gösterebilirim. Ki. Şimdi evrimcilerin, yani o Habertürk programındaki evrimcilerin akciğerin oluşumuyla alakalı. Yani bizim solunum yaptığımız, e, saniyede binlerce enzimin e, aktif olduğu, e, çok hayati bir konu olan evrimin, şey, e, akciğerin, bakın evrimciler diyor ki mutasyonla hemoglobin kontrolündeki, hemoglobinin kontrolündeki aksaklık sonucunda açığa çıkan oksijen moleküllerinden akciğer oluştuğunu söylüyor. Şöyle söylüyor.
Sizin kanınızdaki hemoglobin molekülünün oksijene olan ilgisini ayarlayan e, bir takım basit kimyasallar var.
Evet.
Bunlardaki birkaç atomluk çok basit değişiklikler bile hemoglobinden oksijen moleküllerinin açığa çıkmasını sağlıyor.
Evet.
Bakın basit bir mutasyonla istediğiniz damarın içinde gaz biriktirme özelliği kazanıyorsunuz. Bu bir.
Üç kelime söyleyebilir miyim?
Bu iş, bu işlevsel bir özelliktir.
Üç kelime. Üç kelime söyleyebilir miyim?
Çünkü balığın denizin içindeki konumunu ayarlamasına sebep olur.
Üç kelime.
Bundan sonraki aşama onun bir kese içine alınması için tek bir mutasyondur. Bundan sonraki aşama balığın kendi vücudunun içindeki bir keseyi akciğer olarak kullanması da tek bir mutasyondur.
Yüzde doksan solungaç çalışır mı?
Bunların bütün kademeleri binlerce defa gösterildi.
Yüzde doksan.
Ama
Evet. Bakın
Dalga geçiyor herhalde. Yani bu şu anlatımda yani şaka yapıyor yani
Evet, espri olarak algılanacak bir şey.
ya bir üniversitede böyle bir biyolog olması, yani biyoloğun böyle bir şey söyleyebiliyor olması çok facia.
gerçekten şaka yapıyor herhalde.
Çok e, komik bir şey bir de anlamda. Bahsedilen hemoglobin molekülünün molekül resmi bu. <clears throat> Şafak e, programdaki o arkadaşın söylediği şekilde oluşacak olan şey, bakın hava içine dolarsa kesenin ola ola balon olur. Bundan kesinlikle bir akciğer, yani bütün canlıların solunumundaki çok hayati bir mekanizma da üstlenmiş. Biraz sonra filmini izleyeceğiz. Akciğerin oluşabileceğini hayal bile etmek bir bilim adamının yani e, hayal bile edemeyeceği bir şey.
Bakın mutasyon ötesinde bu tip organlar e, binlerce gen tarafından kontrol ediliyor. Binlerce protein tarafından.
Üç
Evet.
Yani mutasyon,
mutasyonda hepsinin hallolacağını iddia ediyor.
Evet.
şimdi mutasyon, mutasyon tek bir harf değişikliği diyor ya.
Üç mutasyona bağlı, evet.
Mesela bir protein var diyelim. Hep e, ortalama mesela beş yüz proteinden oluyor, beş yüz amino asitten oluşuyor. beş yüz tane amino asitin farklı bir tane tek bir protein için farklı dizimlerdeki alternatif dizilim sayısı on üzeri altı yüz elli.
altı yüz elli sıfırlı bir sayı. Bakın tek protein için. Yani on üzeri altı yüz elli tane değişik şeyi var bunun. Alternatifi var beş yüz amino asit protein için. Bir organın, yani akciğer ya da e, solungaç gibi bir organın yüzlerce, binlerce gen tarafından kontrol edildiğini biliyoruz. Yani binlerce protein var orada görev alan.
Evet.
Dolayısıyla bu e, Şafak mıydı ismi neydi? Yani bu kadar saçma <laughs> sapan bir iddiayla ortaya çıkması ve oraya çıkıp da bunu söyleyebiliyor, söylemeye cesaret ediyor olması çok ilginç yani böyle.
Öyle biliyorum ben. Evet. Ee, ama bu bize e, hamdolsun halkımızda evrim teorisinin ne kadar bakın yüze yani su üstüne böyle çıkan saçmalıklarını gösteriyoruz. Bunlar artık böyle e, zor bu tip şey iftiralar, itiraflarda bulunabiliyorlar. Hani itiraf gibi bir konu bu. Bu söylenecek söz mü ya hakikaten? Bir mutasyon kabarcık, bir mutasyon akciğer. Bu <laughs> çok komik bir şey. Bunu halkımız da ama Allah'ın izniyle inşallah anlıyordur. Şimdi akciğerin kompleksliğiyle alakalı devam edelim. Bakın akciğerde neler var? Bir kere e, oksijen, e, atmosferdeki oksijen, o gaz gazlardan oluşan oksijen içeri girerken bir takım işlemlerden geçiyor. Buradan sırasıyla gırtlaktan ilk önce nefes borusunu alıyoruz havayı. Daha sonra kaburgaların özel dizaynı sayesinde mesela alttaki kaburgalar e, göğüs kemiğine bağlı değildir. Bu sayede e, akciğerlerimiz genişleyip e, tekrar eski haline dönme kas hareketini yapabilir. Ondan sonra bakın hava akciğerin içine girdikten sonra bronşlara ayrılıyor. Bronşların her biri de alveollere ayrılıyor. Bu sayede bakın bu sayede iki akciğerimiz yaklaşık bir tenis kortu büyüklüğündeki metrekare alan kadar geniş bir alana açılmış oluyor. Ve bu sayede Allah'ın izniyle biz solunum yapıyoruz. Yani hiç hissetmiyoruz bile havayı biz nasıl alıyoruz. Kontrolünü biz yapmıyoruz, değil mi? Parasempatik sinir sistemi onu otomatik olarak yapıyor. Biz onu kontrol etmiyoruz. Ve bu sayede e, hiçbir e, zorluk çekmeden çok da rahat bir şekilde solunumumuzu yapıyoruz. Bu da alveollerin yapısı. Alveol dediğimiz akciğerin içindeki, bronşların içindeki küçük hava kesecikleri. Bakın, bununla ilgili şimdi kısa bir filmimiz var. Şimdi akciğerler, bunlar e, bronşlar, e, nefes borusunun yanındaki. Bakın, her bir bronş da alveollere ayrılıyor. E, ve e, bunlar şimdi akciğer içerisinde ayrıntılarına girdiğimiz zaman aslında manzaranın hiç de e, bakın üç yüz milyon tane küçük alveolden oluşuyor bizim akciğerlerimiz. Şimdi üç yüz milyon tane küçük e, hava kesici diye tabir edilen bu alveol E, çok ince doku ile kan damarlarının yanında bulunuyor. Çok ince bir doku var orada. Eğer kalın olsa oradaki oksijen, yani oradaki gaz alışverişi alveollerle olamayacak. Oradaki dokunun muhakkak ince olması lazım. Bakın, e, alveollerin içerisindeki e, temiz hava kana, kandaki kirli hava da alveole geliyor. Burada süper bir sistem var. Burada bir intizam var. Gördüğünüz gibi. Buradaki oksijen de kandaki kan hücrelerindeki hemoglobin molekülleriyle, proteinden oluşan hemoglobin molekülleriyle evet, vücudun her yerine ulaşıyor.
Ve taşınıyor, görüyoruz onu.
Peki bu damar ağı bak akciğerden başlıyor. Bütün vücudumuz dolaşıyor. Tam yüz altmış bin kilometrelik e, bir boru hattı var bizim vücudumuzda. Topuğumuzun altından, gözümüzün içinden, burnumuzun içinden, saç diplerine kadar her yere ulaşıyor bu kan. Yani muhakkak ulaşması gerekiyor. Alveollerin üç yüz milyon tane alveolün e, oluşturduğu metrekare ise az önce söylediğim gibi bir tenis kortunun boyutları kadar. Ve bu sayede insanlar çok e, enfes bir şekilde nefes alım verim işlemini yapabiliyor. Allah ayette şöyle buyuruyor. Yerde ve gökte, kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta e, saklı kalmaz.
İnşallah.
Bunun daha küçüğü de daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın inşallah.
İnşallah.
Yani akciğerin içinde bronş, daha küçük bronşlar var. Onun daha küçüğü alveoller var. Onun daha küçüğü kan hücreleri, onun daha küçüğü hemoglobin. Yani bunların hepsi Allah'ın bize sonsuz ve ayrıntılı ilmini gösteriyor inşallah.
Evet.
Öyle mutasyon oldu. Bunun neresinde mutasyon olacak? Bir mutasyon oldu. Kesecik oldu. Bir mutasyon oldu. Yani bir mutasyon oldu. Sanki böyle slide yapar gibi müthiş bir manzara oluşuveriyor bir anda. Bunun e, söylenecek bilimde hiçbir yeri olmaz Allah'ın izniyle.
Ya şöyle bir benzetme yapabiliriz. Mesela bir uçak gemisi var. Son derece teknolojik, böyle mükemmel, en son yapım. Bir tane de e, uydu var. Uzaya gönderilen bir uydu var böyle. İşte diyor ki bu e, Şafak isimli arkadaş, uçak gemisinde bir değişiklik oldu diyor, uydu oldu diyor. Anlattı aynen bu şekilde. <laughs> Ya uçak gemisinde bir değişiklik nasıl uydu olur? Yani böyle mantıksız, böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? E, iddia olabilir mi? Uçak gemisi tamamen apayrı bir tasarımdır değil mi? Gemide yüzmek üzere, üzerine uçaklar taşınmak üzere hazırlanmış bambaşka bir tasarımı vardır. Uydunun da hiç alakası olmayan, uzaya gönderilmek üzere hazırlanmış değil mi? Atmosferin dışına çıkacak, çıkınca motorlarını atıyor, ağırlığından kurtuluyor, <clears throat> uzayda kalabiliyor böyle dünyanın yörüngesinde. Bir yapısı vardır. Yani en ufak bir alakaları yoktur uzaktan yakından tasarımlarının. İkisi de ayrı ayrı akıl, yani bir akıl tarafından ayrı ayrı tasarlanmışlardır. Tamamen farklı fonksiyonlar için. Solungaç da akciğer de böyledir. Solungaç Suyun içerisinde oksijeni ayrıştırıp balığın veya e, su, e, canlıların kullanmasına e, vesile olur. Yani yapısı çok farklıdır. Diğeri de e, ak, akciğerde havada. Yani dolayısıyla bu yüzden zaten hiçbir balık hava e, çıkardığınız zaman e, karaya yaşayamaz. iki üç dakika içinde ölür. Herkes bilir bunu. Ya da e, kara canlısı olan birini mesela insanlar bilir. Yani suyun altına girdiğinde nefesini en fazla birkaç dakika tutabiliyor. Ondan fazla kalamaz. Neden? Suyun içinden oksijeni ayrıştıramazsınız siz. Çünkü akciğerinizin tamamen farklı bir yapısı vardır. Apayrı bir yapısı vardır. Yani her bakımdan farklıdır. Ve bunlar böyle ikisi de binlerce gen tarafından kontrol edilen yapılardır. Ve e, bu ürettikleri proteinlerin birbiriyle en ufak bir alakası yoktur. Öyle bir mutasyon falan filan. Şunun gibi yani bir kitap var, bir harf değil, bir mutasyon oluyor, bir harf değişikliği oluyor diyor. Tarih kitabı diyor, biyoloji kitabına dönüşüyor diyor. E biyoloji kitabı bir harf değişikliği daha alıyor diyor, o da psikoloji kitabı oluyor diyor. Böyle rezalet olur mu yani böyle saçma sapan bir iddia.
Evet.
Ve bunu Türk halkının gözünün içine baka baka değil mi, milyonlarca insana bu yalanı söylüyor. Bakıyorsunuz bir üniversitede öğretim görevlisi olduğunu görüyorsunuz. Yani üniversitelerin kesinlikle böyle kimseleri çalıştırmaması lazım her şeyden önce. Alenen insanlara yalan söylüyorlar.
Evet.
Öğrencilere yalan söylüyorlar. Tamamen yalan olan bir pagan dinini e, insanlara orada empoze etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Üniversite böyle bir yer değil. Üniversiteler bilim müesseseleridir. Bilimsel delillerle düzgün bilgi, doğru bilgi verilmesi gerekir. Bilim adamlığı budur, bunu gerektirir. Halbuki bu arkadaşların yaptığı tamamen yalan olan bir pagan dinini e, insanlara empoze ediyorlar. Üniversitede maaş alarak, devletin maaşıyla yapıyorlar üstelik bunu. Veya işte özel üniversite ise de özel üniversitenin maaşıyla yapıyorlar. Buna kesinlikle müsaade edilmemesi gerekir.
İnşallah.
Evet, yani orada sanki şeymiş gibi algıla, algılanabilir yani mesela e, onu dinleyen birisi gerçekten konuyu da çok fazla bilmiyorsa şöyle algılayabilir. Yani demek ki işte D N A'da işte e, milyarlarca harf var. Bir mutasyon geliyor, bir harf değişiyor, birden bir yapı oluşuyor. Bir harf daha değişiyor, bir yapı da üç harfin değişmesiyle demek ki işte balık e, nefes alıp verme sistemi, akciğer sistemi, işte solunum sistemi birden bir kara canlısının sistemine üç harfin değişikliğiyle oluş, geçebiliyormuş gibi bir sonuç çıkıyor. Yani buradan bu anlaşılıyor. Fakat ya madem öyle bir şey var, yani sen üç mutasyonda konuyu hallediyorsun. Mutasyon dediğimiz şey ne? Rastgele değişiklikler değil mi? O zaman sen al hücresini onun bilinçli olarak yap. O üç değişikliği sen yap. Sen çevir bakalım o zaman bir e, balık e, solunum sistemini, kara canlısının solunum sistemini. Madem bu kadar kolay, üç mutasyona bakıyor. Mutasyon rastgele değişiklik demek. Sen bilinçli olarak yapacaksın. Yap bakalım yapabiliyorsan. Yapamıyorsun o zaman yani böyle kandırmayacaksın insanları.
Susacaksın. Bir de elde ilmi delil yok. Ona da bakmak lazım. Şimdi böyle anlatırken e, dinleyenler Süslü cümleler duyunca hani işte mutasyon, işte doğal seleksiyon, hani böyle ilmi bir hava varmış gibi etkilenebilirler.
Evet.
Bunlar tamamen süslü konuşmalardır ama içi boştur bunların. Yani ilmi bir delili yoktur. Eğer sizin evrimcilerin iddia ettiği gibi mutasyonla bir değişiklik olmuşsa bu değişikliği ispat edecek ara geçiş formlarına rastlamamız lazım. Yani bir balık eğer bir kara canlısına dönüştüyse, iddia bu. E, solungacının bir kısmı solungaç, bir kısmı da e, karada kullanılabilecek akciğer özelliği gösteren balıklara rastlamamız lazım. Yani balık değil de ara canlılara, yani e, ne denir ona, mahluk diyelim, yaratılmış, garip böyle e, canlılar olması lazım. Eksik, eciş bücüş. Asıl, asıl şeyi bu, doğru değil mi? Eciş bücüş canlılar olması lazım. Nerede bunlar? Yani bir tane oldu mutasyon. Tamam, öyle bir canlı olması lazım. Yaşamış olması lazım. E siz demiyor musunuz milyonlarca yıl geçti. E tam milyonlarca yıllık o aralıklarda nerede bu canlılar? Bir mutasyona uğrayan, ikinci mutasyona uğrayan, üçüncü. Bir, bir mutasyona uğradı, bir süre yaşaması lazım bu canlının. İkinci mutasyonu bekleyecek. Sonra ikinci mutasyona uğramış bir canlı daha olması lazım. Üçüncü mutasyona uğramış bir canlı daha olması lazım. Yani Darwin de diyor ya, elimizi attığımız her yerde, katmanlarda, yani böyle milyarlarca, trilyon sayısız ara geçiş formunu gösteren fosiller olması lazım diyor.
Evet tabii.
Eğer benim iddiam doğruysa. Ama bir tane bile bulamıyoruz. Ya hakikaten sokakta yürürken bile bu tür fosillere rastlarsınız. Bu iddia doğru olsaydı. Bu iddia doğru değil. Bir tane fosil getiremiyorsunuz. E bir tane